Dur bekle. Başladık.
Olmazsa git almayayım seni.
Burak ne yapıyorsun Burak? Eğleniyor musun?
Duvardan geçmedi bak.
Wolfteam. Hırr.
Aferin. Bak ateş et, ateş et. Arkanı dön.
Duvardan geçmiş mi?
Arkanı dön bak. Bak öldün ama, öldün ama. Ne olacak? Öldün.
Hı? Bir dakika, ben kurdum ben.
Heh.
Ee,
Karakterin mi var senin?
Ne varmış?
kurtların aşkı.
Aferin. Şimdi
Bunlar hep şey bunlar. E, ve benim asıl çarım değil bu.
Ahmet sen karanlığa git.
Güçlü çar değil, ben sikişken kurttum normalde.
Oğlum adam burada zaten.
bu, bu hangi kurt? Havadayken sağ tıkla bak.
Lan adam buradaydı.
Sağ tıkla havadayken. Öldürdün. Öldürdün. Aferin. Aferin. Aferin.
Karanlığa giderken vurdu zaten beni.
Çok kötüsün ama.
Sikerim seni ha.
Az siktir git ya. Bomboş olma şimdi. Neyse.
Anana. Ölüyorsun sürekli ya. Fidleme. Küfür. Küfür. Neden küfür ediyorsun? Burak'cığım.
Sen de sikerim ha.
Git sonra.
Burak kurda niye pantolon giydin?
Siki büyük.
Aferin. A- aferin.
Vurma lan.
Aferin.
Orospu çocuğu.
Ya sen çok hareket ediyorsun. Allah silahı.
Çok seviyorum. Wolfteam.
Heh. Tamam aferin. Hadi görüşürüz.